Ah yeah. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Anlat bakalım daha da nasılsın? Neler yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun diye sordum dude. Sağır mı olur? İdiota bağladın. <laughs> Yok be abi. Genelde yurt dışındayım. Occasion falan kovalıyorum. Hani ileride holdingi başına geçeceksem şimdiden çok çalışmam lazım. Working hard yani. <laughs> Evet, bir numarayım. Kesinlikle bir numarayım. Kendimi seviyorum, bayılıyorum kendime ya. <laughs> Evet. Come on. Aynen. Los Angeles'a geleceğim ve herkes beni tekrardan tanıyacak, göreceksin. <laughs> Aynen. Biliyor musun? One minute bro. Pardon, nereye?
Sen hiç keyfini bozma Burak'cığım. Ben zaten sana mesaj attım. Hadi görüşürüz.
Akıllı bir telefonun sahibinin salak olması çok funny bir durum değil mi?